Oha!
All wrong, dog.
Trevor'ı gördüm.
Go for him, boy.
Abi Trevor'ı görüyor musunuz? Oha! Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte bir gizeme daha açıklık getireceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Trevor'ın evinde hayalet varmış. Susun susun. Gece saat tam iki sıfır sıfırda bir hayalet görünüyormuş. Madem orada bir hayalet var. Aha. Ne oldu lan? Niye arıyorsun sen bakayım?
Hey.
Trevor.
Evet.
Apparently he's... he's dead.
Öldü öldü Trevor öldü, evet.
Yeah. I, uh, I heard.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Trevor'ı öldürdüm. Duydum duydum.
Fuck. I mean, he was like my uncle.
Amcam gibi bir şeydi diyor.
Shit, man, he was kinda crazy, dog.
Ah be. Amca baba yarasıdır falan.
I mean,
Neyse kapat şunu abi. Arkadaşlar Trevor'ı öldürdüm. Şu an bu o opsiyon. Yani Trevor öldüğünde hayaleti çıkıyor diyorlardı. Ben de Trevor'ı öldürdüm. Trevor şu an rahmetli oldu. Bu benim normalde kullandığım save dosyası değil.
another big-ass mess on my property?
Ben bunu Trevor için oluşturdum.
Chop, I gotta train you to shit on the neighbor's yard.
Gel bakalım Çap. Senle bugün Trevor amcanın evine gidiyoruz.
Come on, come on.
Gel oğlum. Gel. Amcana şeyini göstereceksin, gel. Trevor'ın evinde hayalet var diyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Hakkında birçok video çekildi. Bakalım gerçekten de var mıymış? Varsa Çap'ın onu görmesini umut ediyoruz. Atla bakalım Çap.
Get inside, Chop.
Çap gel oğlum bakayım. Senin Çap'ın yeter o işlere. Atla aferin. Gidiyoruz Çap, sıkı tutun. Trevor amcanın evine gidiyoruz oğlum. Şu an saat kaç? Bir dakika bakayım. on iki. Daha erken, bayağı erkendeyiz gördüğünüz gibi. Yani biliyorsunuz böyle G T A beşte gizemler falan filan bayağıdır tartışılıyor. Bayağıdır videolar çekiliyor. Ben de şöyle bir ele alayım dedim. Bakalım gerçekten Trevor'ın o evinde, daha doğrusu karavanında bir hayalet var mıymış? Yani ben pek olduğuna ihtimal vermiyorum aslında. Çünkü oyun dosyaları bildiğiniz gibi kaynaklar üzerine çalışır. Yani sizin bu görüntüyü görmeniz için milyonlarca dosya kodlanıyor. Bu kodlamaların arasında Trevor'ın hayaleti diye bir şey yok aslında.
Man, all these inches.
Çünkü bunu araştıran insanlar var. Kod dosyalarında Trevor'ın hayaleti gibi bir şeye denk gelmemişler. Yalnız oyuncular ısrarla yok kardeşim ya biz hayaleti gördük, var vallahi var vallahi var, bakın iki de gidin göreceğiniz. Çok kısa bir süreliğine görüyorsunuz diyorlardı. Biz de onu test edeceğiz. Ya oğlum aramayın, öldü öldü. Allah Allah. <laughs> Adamı yeni öldürdüm biliyor musunuz arkadaşlar? Yani doğru düzgün daha muhabbet olmadı. Çap oğlum. Orada bir hayalet varsa sen bulursun değil mi lan? Vallahi sana güveniyorum Çap. Trevor'ı biliyorsunuz Franklin öldürüyor. Ve Trevor'ın en çok korktuğu şekilde ölüyor Trevor. Yani ateşte böyle yanarak piliç gibi kızartıyorlar Trevor'ı. Aslında Trevor buradaki tek haklı karakterdi arkadaşlar oyunda. Biraz sadist, psikopat, böyle dengesiz bir herif olabilir. Lakin Trevor bu oyundaki en dürüst karakterlerden biriydi. Çünkü biliyorsunuz Michael buna ihanet etti. Yani adam sürekli ihanete uğradı. Şimdi de Franklin tarafından ihanete uğruyor. Ki finalinde, daha doğrusu siz bunu seçerseniz ki finalinde Michael'la beraber öldürüyorlar. Kendisini bir yakma işlemine sokuyorlar. Halbuki adam Hristiyan falan değil. Niye yakıyorsunuz yani değil mi? Gömülsene doğru düzgün. Neyse. Gördüğünüz gibi Trevor'ın evine yaklaştık. Saati biraz ilerletiyorum ben. Evet arkadaşlar, saati şu an ilerletmiş durumdayım. Bakalım saatimize, gördüğünüz gibi sıfır sıfır kırk beş olacak şimdi oldu. kırk beş. Saatimiz sıfır sıfır kırk altı. Şimdi arkadaşlar gerçekten var mıymış yok muymuş?
Ulan bu adamın hayaleti var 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 ya var vallahi var diyenler var. Var mı? Bir de biz görelim abi. Hani biz niye göremiyoruz değil mi? Bakalım gerçekten de var mıymış? Kimisi de diyor ki arkadaşlar, Trevor'un şu arkadaşı vardı ya, Ron muydu neydi? Böyle deli bir çocuk. Deli fişeği yakınca çıkıyor diyorlar. Trevor'un evi neredeydi lan? Ben kafama göre işaretledim de abi. Haritada da çıkmadı biliyor musunuz? Trevor'un evi buralarda bir yerlerdeydi. Benzinlik vardı. Benzinliğin yanındaydı diye hatırlıyorum. Evet. Doğru gelmişim, tamam. Haritaya yanlış işaretlemişim. Hepsi o arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldim. Evet. Ron burada gördüğünüz gibi. Şimdi gel bakalım Çap. Gel oğlum. Saat biri on üç geçiyor, on dört geçiyor. Çap. Şimdi seni kullanacağız biliyorsun Çap. Gel bakalım. Sen şöyle biraz oyun oğlum.
Get the ball from him, boy.
Hadi bakayım. Hadi oğlum hadi. Aslanım benim, biraz alıştırma yapsın arkadaşlar. Getir bakayım Çap topu. Senin çapın yeter o toplara. Hadi bakayım.
All right, man, you cool.
Aslansın çapın benim. Şimdi öyle bir şey varsa çap bulur arkadaşlar. Tamam, çapın çapı yetiyor yani. Şimdi diyorlar ki bakın. Şurada şu camın aralığında hayalet bir saniyeliğine ya da iki saniyeliğine böyle görünüyor gidiyor diyorlar. Gördüğünüz gibi Ron kafayı yemiş durumda arkadaşlar. Ee, bu gerçi hep böyleydi ama Trevor'ın ölümünden sonra bir cinsleşiyor. Sanırım saat iki sıfır sıfırda şuraya doğru geliyor ve atışlar yapmaya başlıyor. Dediğim gibi oyunun kaynak dosyasında böyle bir şey yok. Oyuna böyle bir şey kodlanmamış. Trevor'ın hayaleti gibi bir şey kodlamamışlar. Lakin insanlar ısrarla hayaleti var diye ısrar ediyorlar. Çap havlayıp durma lan. Niye havlıyor bu adam? <laughs> Adam diyor. <laughs> Niye havlıyor lan bu köpek? Ne oldu oğlum? Hayalet mi var lan yoksa gerçekten abi? Çap oğlum. Şşt. Niye havlıyorsun Çap? Çap babanı kim öldürdü Çap? Tamam lan. Havlama lan. Lan piç havlama, tamam dur bir. Evet. Saat tam iki oldu arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Ron dingili buraya gelmedi. Ben Ron'u şuradan bir yakayım arkadaşlar.
Mess him up, little homie. Show this fool.
Yalnız bilginiz olsun, Ron bu oyunda yanmıyor. <laughs> Yok öyle bir şey. Gerçekten yanmıyor arkadaşlar. Yani bakın görüyorsunuz. Ron yanmıyor. Bu adam ölümsüz. Şöyle göstereyim size. Bakın. Bu şimdi... Dur bir dakika, bakın çekemiyorum bile, görüyor musunuz bakın. Bakın bu yeşil olduğu zaman çekebiliyorsunuz aslında. Bakın görüyor musunuz? Hani bunu çekemiyorsunuz. Bu yok bu. Bakın Frozen çekelim. Sonra da manual placement yapalım. Bakın oynatamıyorum. Hiçbir şekilde koordinat veremiyorum karaktere. Ha, itfaiye de geldi zaten. Yani adama hiçbir şekilde gördüğünüz gibi komut veremiyorsunuz. Ki bu adam ölmüyor. Öldürmenizin tek yolu var. O da hileye giriyor. Ee, bir dakika. Can seviyesini iki yaparsanız yine ölmedi. Bakın görüyor musunuz? Yine ölmüyormuş. Delete çekersiniz belki o olur. Bir dakika.
Gördüğünüz gibi bu karakteri öldürmenin tek yolu bu. Yani arkadaşlar bir dakika saate bakıyorum. Saat iki yirmi sekiz, pardon iki otuz dokuz muydu? iki kırk. Hemen saati bir saat geri alalım bakın. Saati bir saat geri aldım. Şu an saat bir kırk bir. Bakın yakınına da geldik. Ee, şimdi bekleyelim. Çap. Oğlum sence hayalet var mı? Taşak mı geçiyorsun abi ya? Ne hayaleti? Baksana burada hayalet falan yoktur. Çap haklı arkadaşlar. Burada hayalet falan yok. Bence sizi yiyorlar. Hepimizi yemişler. Evet, itfaiyeciler söndürdü gitti. Gördünüz, görev adam adamlar. Nasıl da söndürdüler. Evet, Trevor'ın evini de yaktım bakın, nostalji olsun diye. <laughs> Bir şey var mı? Yok. Gördüğünüz gibi. Bakın tam saat bir nokta elli sekiz nokta elli dokuz nokta. Evet, gördüğünüz gibi yok. Trevor yok. Şunu da göstereyim. Bakın görüyorsunuz, Trevor'a geçiş yapamıyorum. Trevor rahmetli bende. Şimdi arkadaşlar evin içine çapı bir atalım. Nerede lan bu ne ha? Evin içine çapı bir atalım arkadaşlar. Bakın evin içine çapı da atıyorum. Uuu, karıya bakın falan. <laughs> Evin içine çapı atıyorum, geri çıkıyor. Yani ateş de söndü lan. Çap geri geldi gördüğünüz gibi. Franklin'le de evin içine girelim arkadaşlar. Ee, şunu kapatayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Burada bir bira vardı. Biliyorsunuz Trevor oturuyor oturuyor içiyordu. Oğlum Trevor'ın evine bakın ya. <laughs> Neyse. Gördünüz. İşin komiği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Size onu göstereyim bakın. Dayılar biriniz durabilir misiniz ya? Kusura bakmayın, sizi kullanmam gerekiyor. Bakın arkadaşlar şimdi. Şimdi oyuna buradan baktığınız zaman bir dakika nasıl gösterebilirim onu? Franklin şöyle bir gel baba. Şimdi oyunda içeriden baktığınız zaman bakın. Bir dakika. Bakın ufak bir görüntü var. Görüyorsunuz. Bak adam da burada, hemen burada. Ben buradan bunu görebiliyorum değil mi? Bakın ben bunu buradan görebiliyorum. Franklin'i buradan görüyorum rahatça. Lakin Franklin'in gözünden baktığınız zaman içerideki adamı görebiliyor musunuz? İçerideki adamı görebileniniz var mı? İçerideki adamı görebiliyor musunuz şu an? Bakın şu an görebiliyor musunuz?
Look the fuck out.
Göremiyorsunuz değil mi? Bakın. Burada bir tekstür bozukluğu var arkadaşlar. Tekstür dediğimiz kaplamadır. Bakın bu bir nesne değil. Ben bunu oynatamam. Bu bir nesne değil. Gördüğünüz gibi. Buna biz tekstür diyoruz arkadaşlar. Kaplama. Yani şehrin kaplaması bu. Bakın bu da bir tekstür. Ben bu duvarı alıp buradan buraya çekemem mesela. <laughs> Başka bir şey çektim şu an. Ne çekmişim? Bakayım. Gördüğünüz gibi jeneratörü çekmişim. O nasıl oldu bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu bir tekstür. Böyle içine girdiğiniz zaman içi boştur bunun. Bu dışarıdan kaplama olarak yapılır. Yani bu Rockstar'ın yaptığı bir uyanıklık aslında bakarsanız. Bütün binaları doldurmakla uğraşmıyorlar. Ki mantıklı zaten. Niye doldursun ki? Yani bakın gördüğünüz gibi bu bir tekstür. Buradan baktığınız zaman içeriği görebiliyorsunuz. Lakin dışarıdan görmeniz mümkün değil. Yani bu demektir ki işte öyle videoların kapak fotoğraflarına falan küçük resimlerine böyle ne bileyim Trevor'ın hayaleti, o aradan böyle bir şey bakıyor. Onu da böyle yuvarlak içine falan alıyorlar biliyor musunuz? Hani <laughs> ilgi çeksin. Ee, onu görüyorsunuz diyorsunuz ki ya acaba adam hayaleti gördü mü? Lakin Ne görüyorsunuz? Ben hiçbir şey görmüyorum. Gördüğünüz gibi Trevor'ın evi tamamen kapalı. Bu bir texture. Bakın bunlar texture. Lakin ben oynatabildiğim nesne var mı? Evet gördüm. Burada bir nesne var. Neymiş bu bu? Gördüğünüz gibi ben bunu oynatabiliyorum. Buna prop diyoruz arkadaşlar. Eşya. Nesne. Yani sahne nesnesi de denilebilir. Prop genelde sahne nesnesi olarak kullanılıyor. Yani buraları doldurmak amaçlı. Siz bu oyunun dosyasını modifiye ederseniz, yani modifiye etmek biliyorsunuz modun kısaltımı zaten o. Modification. Yani modifiye ederseniz, buraya Trevor'ı siz manuel olarak eklerseniz grafik olarak gördüm diye yalan atarsınız. Şimdi ben size bakın, e, şunu kapat. <laughs> Ben size Trevor'ı getireyim. E, Trevor burada. Bakın. Normalde bu adam ölüyor ya. Dismiss yok, dismiss yok. Dur Çap sen dur. Sen niye getirdim onu da bilmiyorum. Videonun başlığı ilginç olsun diye getirdim. Şimdi siz bunu böyle çekiyorsunuz, tamam mı? Bakın. Bakın. Trevor'ı. Dayı senin işimiz bitti. Sen gidebilirsin. <laughs> Sen git evine, çoluğuna çocuğuna dön. Trevor'ı böyle de çekseniz. Bakın. Trevor'ı böyle de çekseniz göremiyorsunuz. Tamam mı? Trevor'ı görmenizin tek bir yolu var. Trevor'ı görmenizin tek bir yolu şu. Buradan manual placement yaparsınız. Ve Trevor'ı şöyle. Bir dakika bakayım. Trevor'ı dışarı çıkacak şekilde şöyle. Şu da olabilir bu, bir dakika. Çık oğlum öne biraz. Heh. Bakın şimdi arkadaşlar. Size onu göstereyim. Heh, budur şimdi bakın. Böyle yaparsınız. Sonra da dersiniz ki bir dakika saati de geri alayım da bakın gerçekçi olsun. iki gördüğünüz gibi. <laughs> Bunu niye yapıyorum bilmiyorum. Bakın. Oha! Abi Trevor'ın hayaleti görüyor musunuz? Oha oğlum Trevor'ın hayaleti çap gördün mü? Oğlum Trevor'ın hayaleti dersiniz, millet de inanır. <laughs> Halbuki bu Trevor'ın hayaleti falan değil. Bu gördüğünüz gibi benim yerleştirdiğim bir şey. Bunu böyle yapmadıklarını biliyorum. Bu ikinci yöntem. Buradan opacity dediğimiz yani e, görüntü netliğini de değiştirirsiniz. Bakın. Hayaletimsi olur biraz daha. Çok zorla görürsünüz böyle var ya, gılla görürsünüz. Bakın göremiyorsunuz bile şu an. <laughs> Öyle zor. Bakın. Durun şimdi kameraya girelim. Ee, kamerayı ikinci seviyeye çekelim. Yani selfie moduna. Bakın. Oo, Trevor orada. Aman Allah'ım. Gerçi kafası görünmüyor gördüğünüz gibi. Bakın çok zor bir şekilde görünüyor Trevor. Cidden silahım var mıydı benim? Benim silahlarım var. Bakın.
Man, you a genetic experiment gone wrong, dog.
Oha! Trevor'ı gördüm.
Go for him, boy.
Abi Trevor'ı görüyor musunuz? Oha! Dersiniz. <laughs> Bu da yalan. Yani neymiş arkadaşlar? Bu oyunda Trevor'ın hayaleti diye bir şey yokmuş. En azından bu evde yok. Onu biliyoruz. O kesin. Gördüğünüz gibi Trevor'ın evinde hiçbir alt yok.
Trevor maalesef rahmetli oldu. Ölen ölü kalmalı. Gördüğünüz gibi Trevor'ın hayaleti olayları yalan. Yalan dolan pasafiso. Yani böyle pasafiso ne lan? <laughs> O fasafiso. Neyse gördüğünüz gibi. Aa ne ne oldu? Chop beni takip etmeyi bırakırmış. Şayet ben çok uzaklaşırsam ondan. Bırakmış zaten pezevenk, kaybolmuş gitmiş. Chop karaya gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir gizemi daha sizinle beraber aydınlattık. Demek ki neymiş? Trevor'ın hayaleti sahteymiş. Trevor'ın hayaletine inanmıyormuşsunuz. Trevor'ın hayaleti diye bir şey yokmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Trevor'ın hayaleti diye bir şey yok. O yüzden buraya gece sıfır ikide gelebilirsiniz. <laughs> Korkmanıza gerek yok. Sakın buraya gelmeyin. Şşt oğlum, şeytan çarpar lan. Buraya istediğiniz gibi gelebilirsiniz. Burada bir bok yok gördüğünüz gibi. Kırılmıyor bile lan. Bu tekstür oğlum, bu tekstür. Buna siz takılmayın. Bu kaplama. Bunlar yalan. Bunlar Amerika'nın kaplamaları. Burada bir alt yok gördüğünüz gibi. Ha nedir? Aynısını ben de yapabilirdim. Derdim ki oha, hayalet göründü. Bu tekstürü bulup, yani şu kaplamayı bulup düzen... Oğlum ne oluyor lan? O kaplamayı bulup düzenlemek çok zor bir şey değil arkadaşlar. Photoshop'a atarsınız, kafayı iki dakikada eklersiniz oraya. Ya da daha kolay var. Resmi çekin, Photoshop'la sonra ekleyin. Videoda da hiçbir şey göstermeyin. İnsanlar da kendi kendine hayalet arasın. Bu daha kolay. Genelde bunu yapıyorlar. Vurun şunları. Birader sen niye ölmüyorsun ya? Trevor'ın hayaleti seni ele mi geçirdi yoksa? Evet. Buna easter egg diyemeyiz arkadaşlar. Yani sürpriz yumurta diyemeyiz. Böyle bir şey yok. Bu yalan. Gördüğünüz gibi ben bunu editlersem olur. Lakin o da oyunu modifiye etmeye girer. Ki mod olur o da. Başta da mod yazmanız gerekiyor aslında öyle bir şey yapıyorsanız. Neyse gördünüz. Ben şimdi bizim Franklin'i karıya götüreceğim. Malum Trevor'ın ölümünden sonra bayağı üzüldü. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım detaylı olarak anlatabilmişimdir. Kısacası maalesef Trevor'ın hayaleti yok. Öyle bir şey yok. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Durun size şu klasik şeyi de yapayım. Evet arkadaşlar, ben gezdim ama hayaleti göremedim. Siz gördüyseniz videonun altına yazın, tamam mı? Çünkü ben görmedim. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Orada bir olay dönüyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Man, what the hell is that?
Kendine... Aa ne oluyor lan? Ne oluyor lan, bir dakika.
Fuck, man.
Orada bir şey oluyor abi.
Trying to kill me.
Ne oluyor?
You squealing ass?
Bırakın lan silahlarınızı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayaletlere falan inanmayın. Ya sen salak salak sen de buraya geçmişsin. İnsanlar sana ne yapıyor burada ya? Öldürdüm. Gidiyorlar bakın. üç yüz dingil gidiyor bizim. Baştaki C J tanıdınız zaten.
You hear about that M C Clip fashion shoot thing that's going on around here?
Birisi Sweet, diğeri de Big Smoke. Bu durun, ben bunları hemen durduruyorum.
M C Clip? Nigga, since when you care about that punk?
Gel lan buraya, gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun, gel.
Man, I don't care.
Oğlum <laughs> tutamadım lan, durun abi.
Shit. Saying, nigga, I don't care about nothing.
Şunları hemen burada bir durduralım arkadaşlar. Gel bakayım sen de gel. Sen nereye gidiyorsun ya, sen de gel. Durdurduk arkadaşlar. Ee, yoksa bıraksam gidiyorlar yani.
Get up in this motherfucker.
Bir dakika lan, bekleyin oğlum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mitolojimiz bu. Mitoloji diyorum sanki böyle Yunan tanrıları falan çıkacak. Şu bizim Sweet. Şuna Ryder diyen var, Big Smoke diyen var. Bu kesin değil. Bu ikisinden biri. Muhtemelen. Şu da arkadaşlar C J.